Mayıs iki bin on sekiz yılında Kadasetli Patriğimiz Mar Ignatius Yusuf Üç Yunan ile birlikte tarih boyunca Mardin medeniyetler ve dinler arasında bir buluşma yeri ve tüm halkların huzur ve barış içinde yaşama noktası oldu. Bugün bu kilisenin açılışı her ne kadar inançlarımız farklı ise de büyük Türkiye'nin, yaşadığımız güzel ülkenin vatandaşları olarak din, ırk, dil, kültür farklılığı gözetmeden büyük bir mozaik, büyük bir ebru olduğunun göstergesidir. Eski Vakıf Başkanı Sayın Edip Özaltun'a, Mor Efrem Manastırı'nın temeli bin sekiz yüz seksen bir yılının sonunda dönemin Patriği Circis Şalhat tarafından Metropolit Mor Yakup Mattay Ahmardakno Başkanlığı altında atılmış ve inşaatına başlanmıştır.
bin sekiz yüz seksen dört yılında inşaatı tamamlanan kilise ve manastır dönemin metropoliti Mor Yakup Mattay Ahmar Dakno tarafından takdis edilmiş ve açılmıştır. Yörenin yapı özelliklerini taşıyan kilise ve manastır daha sonra farklı dönemlerde, farklı işlevlerde kullanılmıştır. Bu sebeple yapıda değişiklik ve tahribata sebep olunmuştur. Birinci Dünya Savaşı döneminde on altı Şubat bin dokuz yüz on altıda manastır askeri garnizon olarak kullanılmış, Kasım bin dokuz yüz on sekizde savaş bittiğinde tekrar işlevine devam etmiştir. bin dokuz yüz yirmi iki yılında zaman içerisinde askeri hastane ve cezaevi olarak da kullanılmıştır. Ve yakın tarihte ise biriket imalathanesi ve depo olarak işletilmiştir. Bu kullanımlar esnasında yapı üzerinde müdahaleler yapıldığından bozulmalara maruz kalan kilise yer yer çökmüş ve hızla yıpranmıştır. Restorasyon projesiyle bozulmalar uygun tekniklerle temizlenip gerekli onarımlar yapılarak yapının kuşaklar boyunca ayakta kalması ve kullanılması sağlanmıştır. Mardin'de bulunan Süryani Katolik Mor Efrem Manastırımız, Meryem Ana Katedralimiz için verdikleri desteklerinden dolayı Süryani Katolik toplumu olarak başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a sonsuz şükranlarımızı sunarız. İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'ya, Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy'a, Mardin Valimiz Sayın Mahmut Demirtaş'a, Vakıflar Genel Müdürü Sayın Burhan Ersoy'a, Kültür Varlıklarını Koruma ve Müzeler Genel Müdürü Sayın Gökhan Yazgı'ya teşekkürlerimizi sunarız. Bu tür yapıcı ve dostane yaklaşımlar yaşadığımız ülkenin büyüklüğünü, aynı zamanda bu ülkenin bir mozaik olduğunun gösterge, göstergesidir. Biz farklı din ve kültürlerin varlığını bir zenginlik olarak görüyoruz. Barış, huzur ve güven içerisinde yaşadığımız vatanımızın hepimiz için bir iftihar vesilesi olduğuna inanıyoruz.
ونكللها بمنح الروح القدس وننشدها في التسابيح لك ولأبيك ولروحك قدوسك وحون عام رحيم من آمين.
شبحوا لابد شدر لي خطور حي ناموسو لا يدعي.
قارب رحمة وشلومو.
معكم.